Hangi kanal? Çilek 20 lira.
Muz ne kadar?
Muz 10 lira.
Peki fiyatlar arttı mı azaldı mı?
Hayır, fiyatlar düşüyor.
Düşüyor. Geçen hafta ne kadardı, bu hafta ne kadar?
Geçen hafta çilek 30 liraydı. Bu hafta 20 lira.
Hı. Vatandaşın ilgisi nasıl? Memnun mu fiyatlardan?
İyidir, evet.
Siz memnun musunuz?
Biz de yavaş yavaş memnun oluyoruz. Daha da biraz daha düşse iyi olur.
Valla gelen müşteriler daha geçen haftalara göre bu haftanın uygun olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Ama fiyatlar halen biraz kabarık olduğunu görüyoruz. Biz 25 liraya veriyoruz ama diğer tezgahlarda 30-35 liraya kadar yükseliyor bu.
Domates ne kadar?
Domates 12 liraya veriyoruz ama güzel kaliteli bir domates.
Patlıcan?
Patlıcan 15 lira. O da yani bizde fiyatlar tamam.
Peki siz esnaf olarak memnun musunuz?
Biz memnun değiliz, kazanamıyoruz çünkü.
Vatandaş memnun mu?
Vatandaş hiç memnun değil. Biz memnun olmadık, vatandaş hiç memnun olmuyor.
Geçen haftaya göre yarıdan fazla düştü. Mesela geçen hafta patlıcan 30-35'ti, bu hafta 15. Domates 20'di, bu hafta 12. Gerek düşüyor. Havalar sıcak oldukça sebze ister istemez düşer ablası.
Esnaf olarak memnun musunuz fiyatlardan?
Yani şu an memnunuz ama geçen hafta ondan önceki haftalara göre bayağı bir düşüş var yani.
Salatalık aldık. 10 liraya aldık. Düşmüş yani. Daha önce 15 liraydı.
Şimdi ne kadar olmuş?
Şimdi 10 lira. Yani biraz düşmüş.
Peki fiyatlardan, şu anki fiyatlardan memnun musunuz?
Acı biber. Memnun değiliz. Üretici böyle satmıyor ki. Bunlar hep aracılar kazanıyor. Ben de üreticiyim. Ha bu ya bahçede ya 5 lira ya 4 lira. Ama gene burada gelene kadar 10 liraya. Yani kar ediyor. İki katı, üç katı kar ediyor.
Fiyatlardan memnun değil misiniz?
Vicdansızlardan memnun değiliz.
<laughs> Peki yetkililerden ne istiyorsunuz?
Yetkililer ne yapsınlar, ne yapsınlar? Yetkililerin gücü yeter mi ki? Herkes istediği gibi serbest piyasa, herkes istediğini satıyor.